Sen de şuraya gel. Tamam, iyi pozisyonu.
Aydın abi kamerayı biraz yukarı kaldır abi.
Aydın abi. Aydın abi kamera yukarı kalkacak. Yukarı. Yukarı.
Aydın sende sertleşme sorunu mu var yavrum? Yukarıya kaldır.
Aferin Erkan, aferin oğlum. Aferin benim. Salih olsun Salih.
Salih Özcan. Salih vuruşu, top az farkla dışarıda. Salih Özcan.
Hoca değişiklik hoca.
Evet, bir oyuncu değişikliği var.
Hocam değişiklik.
Ahmet Harun.
Hocam.
Hoca değişiklik. Burak.
Evet, Burak kenarı geliyor. Süleyman Uysal oyunda. on üç numaralı formasıyla Erkan oyunda, Kristal Gayrimenkul takımında da. Erkan Erkan. Ben tanırım. Can paramız um. Erkan. Oğlum. Samet. Orada baskısı vardı Erkan'ın. Uzun bir top. Kaleci Özgür. Salih. Şimdi Ahmet Özcan. Ahmet. Pası. Salih sağ tarafta. Burak. Burak. Cem girdi araya. Şimdi topu kazandı Kristal Gayrimenkul oyuncuları. Taç kullanacak Kristal Gayrimenkul. Hüseyin. Samet. Şimdi Özgür şimdi oyunu başlatıyor. Şimdi orada bir top kaybı. Kaan. Kaan. Salih Özcan. Salih pası. Erkan kontrol istediği gibi değil. Şimdi Salih vuruşu Umut. Tehlike devam edecek Sirena Marina'nın Ahmet Özcan. Sağ tarafta şimdi Harun. Süleyman. Harun'un ortası. Yüksek bir top. Kontrol güzel. Erkan çabuk. Erkan'ın pası. Serhat. Şimdi Erkan'ın koşusu var. Onunla oynadı Kaan. Tek top Serhat. Serhat Erkan. Serhat. Serhat pasını veremedi. Savunma giriyor araya. Taç kullanacak Kristal Gayrimenkul. Oyuncu değişikliği var. Uğur Oda oyunda. Evet, kaptan Taner Polat kenarıya geliyor. Bordo beyazlı ekipte.
Taner Polat o da çok iyi bir performans sergilemişti bugün. Serhat taçı kullandı Erkan. Şimdi hızla taç atışını kullandı Salih. Erkan Çabuk'a doğru Erkan. Erkan. Kontrolü güzel ama Erkan topu kontrol edemedi orada. Erkan Çabuk. Bordo beyazlı ekipte. Hüseyin Yorulmaz. Erkan. Erkan'ın pası Serhat. Topu oyunda tutamıyor Serhat.
Hayır, oyuncu değişik.
Şimdi
Oyna. Ahmet oyna.
karşılaşmada kırk beşinci dakikadayız. Artık bizim kronometremize göre son beş dakika. üç birlik Sirena Marin üstünlüğü devam ediyor ikinci yarıda. Ahmet. Uğur Oda. Salih Özcan.
Erkan bas, kapalı kalma orada Erkan.
Salih.
Top al.
Pası Erkan Çabuk. Erkan girdi araya. Şimdi Harun. Sol tarafta Cem'in koşusu var. Cem içeri çevirdi Özgür. İki hamlede topun sahibi Özgür. Şimdi topu oyuna soktu Süleyman. Uğur Ota. Ahmet Özcan.
Kontrollü.
Hüseyin Gözet.
Aferin Hüseyin'ime benim.
Salih Özcan.
Salih aferin.
Salih'in pası. Şimdi Süleyman. Süleyman topla gitti. Orada ayak koyan oyuncu orada Cem. Şimdi Ahmet dışarı çıkarttı. Salih Özcan. Hüseyin'in müdahalesi var ama top yine Salih'te. Salih, Süleyman. Serhat geldi. Topu takımına kazandırdı. Şimdi hızlı atak şansı Hüseyin Gözet. Samet son adam da orada. Elle oynama. Serbest vuruş.